Bugün hesabımı tanıtacağım. İlk karakterlerden başlayacağız. 64 karakterim var. 23K'yım. Profile gelirse bunlar. Bunlar da bunlar var. Burası da öyle. Rozetlerim bunlar. Yani şu. 3 tane uzmanım var. Şunlar. Öncesi yapalım. Buraya gelirsek 44 Ender, 36 Süper Ender, 17 Destansı, gizemli bir efsane yok. Sıradan rozetler 46, Ender rozetler 12, Destansı rozetler 8, Koleksiyon rozetleri 80. Oyuncu simgeleri 131, Sprey 66, hesapta hesap altın yok. Burada da yok. Arkadaşlar bir maç atalım hadi. Kendimi risk alsam mı?
Boring.
İşte gireceğim ben. Hadi çok korktum. Bir maç kaybedersen direkt gider. Ben Emir daha çok seviyorum diğerlerine kalırsa.
I could do this if I wanted to.
İnşallah düzgün oynar bunlar. Şşt. Boncuk ne yapıyorsun? Boncuk ne yapıyorsun oğlum? Ay kızım. Pis, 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 pis. Ölürsen gittim.
Leave me alone.
Sen ne demek fazla?
Half human, half fly. <laughs> All fabulous.
Hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç. Bu bir de. Güçlü karakter.
I'm lagging.
Kaç, kaç, kaç.
So unfair.
Bak bir takım aşağıda, onu anladık. Burada hangi takım var? Mortis'in işi çok zor. Mortis. Ringaraptor.
Back on the grind.
Bu takım alırsak bittik. Tamam, çok nasıl desem.
Don't touch the star.
Ya yardım edin. Ya bana gelen karakterlere bak. Karşıya gelen karakterlere bak. Aa tamam. Lan Mortis al. Mortis al, tamam, o zehirlendi. Edgar'ı da alırsanız birinciyiz inşallah.
Can't take happy half-life.
Hiperim doldu.
All fabulous.
Bak orayı da alın. Onları alın.
Leave me alone.
Boş boşuna attım. Hayır. Arkadaşlar birazcık kötü oynadım. Kusura bakmayın. Ben iyi oyuncu değilim. O var. Ben iyi, iyi oyuncu değilim. Pro oyuncu da değilim. Oh yes. Birinciyiz. 23 oldu. Sıfır kişi.
CEO of Brawl Stars.
Aman boş ver.
I could do this if I wanted to.
I got gains in my veins.
Arkadaşlar kuzenimin YouTube kanalı var. Onun hesabı böyle. Benim yanımda bir tane arkadaş var hatta. Boncuk. Evet, Boncuk var benim yanımda. Arkadaşlar oyuncu kadar su bombamı kuruyor. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Hadi bir daha risk alıyorum kendime. Arkadaşlar nasıl diye William ne diye bir şey okunuyor. Yanında savaşçı olarak Edgar'da 41. Yani hadi kendime bir daha risk alıyorum. Evet, bir şey koyacağım. Ben hangi takım?
YOLO! Woo!
Bak, hep pusacağım bak. Tamam, ben iyi oyuncu olmayabilirim. Hep pusacağım. Çünkü bir maçta kazanabilirsiniz. Leon var ya.
Yes, yes, yes!
Ne yapıyor bu Leon'da? 3 takımda. Bir takımda gitmesini istiyor. Kaç kaç Piper, kaç kaç. -5 mi?
Back on the grind.
Videomuz burada kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.